Şöyle bakarsan yani sonuçta 40 senedir kuş uçuruyoruz da biz avcıyla kuşçunun yalanı bitmediği için şimdi <laughs> bir gün dedi Kayseri'ye gidiyorum dedi uçağına dedi. Kuşun biri dedi bir oynadı dedi. Öyle bir şey olmaz dedi. Uçağın yanından fışkırdı. Türkiye'de isimli ne kadar kuşçu varsa onlardan hepsinden birer çift, ikişer çift olan kuşlar. İyi isimli iyisi olan kuşlar bunlar.
Merhaba Besi ve Hayvancılık izleyenleri. Bugün Ankara Çankaya Türközü Mahallesi'ndeyiz. Türkiye şampiyonlarından namı diğer Çıta Metin, Metin abimizin yanına geldik.
Hoş geldin.
Sohbetimize başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Metin abi, ilk olarak bizi konuk aldığın için teşekkür ederiz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Eyvallah abi.
Ayağınıza sağlık. Kanalınız olarak ve şahsınıza.
Eyvallah abi. Abi ilk olarak kendimizden, kuşlarımızdan bahseder miyiz?
Tamam. Adımız Metin Bayramoğlu. Lakabıma Çıta Metin derler. Türkiye genelinde Çıta Metin olarak tanırlar. Yani 40 senedir bu kuşu gönüllü, bilerek, severek beslediğimiz bir oyun kuşu hastalığı var bizde.
Evet, sevdası var.
Sevdası var yani. Bunu tam 40 senedir aynı yerde kuş uçuruyoruz biz.
Evet.
Güzel kuşlar severiz. Yani oyun kuşu besleriz. Aynı zamanda bunun biz ticaretini yapıyoruz Türkiye çapında.
Evet. Evet. Mezat yapıyorsun sosyal medya hesaplarında.
Mezat yapıyoruz canlı yayın, sosyal medyadan Avrupa'ya, Almanya olsun, Hollanda'ya olsun devamlı kuş gönderme ihtimallerimiz var.
Evet.
Elimizde olanaklarımız var. Türkiye içine her gün hemen hemen kuş gönderiyoruz yani.
Evet. Bir arkadaşımız var. Onunla da görüşeceğiz. Onunla şey yapacağız. Tam da denk geldi üstümüze.
Evet.
Kırşehir'den kuş almaya gelmiş.
Evet, Türkiye çapında burada özellikle bizim burada biz sabahtan akşama kadar işimiz bu olduğu için yerimizde müsait akşama kadar biz kuş uçuruyoruz. Kuşu da havada sevdiğimiz için müşterilerin çoğu bize gelip burada görüp almak istiyor.
Evet.
Onun için burada gözüyle görüp aldığı zaman daha geçerli.
Evet. Kendi istediği gibi o zaman olanağımız da var.
Tabii, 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 tabii.
Buyursun gelsin, istediği kuşu seçsin diyelim.
Burada yatacak yerimiz var, kalacak yerimiz var. Yerimiz müsait.
Evet, evet.
Her türlü şeyimiz var yani.
Evet. Abi kuşlarımızdan bahsedelim. Şimdi hangi ırk, hangi damar kuşları tercih ediyoruz?
Kuşlar şöyle söyleyeyim, biz kuşçuluk zaten bir arayıştır. Yani ben kuşu buldum diyen insan kendini kandırır. Zaten kuşçu camiasının çoğu akşam hayal kurar, sabah hayaliyle yaşayan bir kuşçu camiasının içindeyiz.
<laughs> Doğru abi.
Benim bozkirlerim var çoğunluk. Türkiye çapında 2018'de çevremizdeki insanların sen niye kupaya girmiyorsun diye dedikleri bir yarışmaya girdik Türkiye çapında.
Evet.
Onda da derecemiz var, kupa aldık.
Kupamızı kazandık.
Tabi tabi.
Evet.
42 tane sefer yaptı kuşumuz yani eke.
Maşallah abi, maşallah.
42 sefer demek iyi demek yani derece sayısında. Böyle bir kuşlarımız var yani beslediğim bozkirli.
Bozkirli. Yani bozkirliden boz benekli de çıkıyor yavru olarak.
Aynen aynen.
Evet. Yani ırk olarak onları seçiyoruz.
Boz benekli bozkirli yani. Bu kuşlar da bizim gözümüze hoş gelen tam bir oyun kuşu yani bizim sevdiğimiz.
Evet. Evet. Allah daim etsin diyelim abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Abi mesela şimdi siz Türkiye genelinde bilinen bir insansınız.
Evet.
Şampiyonluğunuz da var.
Evet.
Kuşta görmek istediğiniz özellik olarak mesela benim kuşum fişekli olacak, benim kuşum şunu olacak diyeceğiniz özellik ne olacak?
Kuşta öncelikle bir kanat sesi olacak.
Kanat sesi.
Tabii kanat sesi olacak. Taklası güzel olacak. Tertipli fışkıracak kuş.
Evet.
Yani geldiği zaman böyle tokat vurur gibi taban taklayı vurur zaman, kanat sesini vurur zaman 4-5 taklayla 20-25 metre sesli soluklu oynadığı zaman geçerli kuş budur bize.
İdeal kuş budur diyorsun.
Tabii gerisi kuşçuların birbirini kandırdığı kelimelerdir. Benimki 50 metre gitti.
Bir arada şey vardı abi, sen daha iyi bilirsin. İşte 2 minare çıktı, 3 minare çıktı.
Ya onlar bu iş artık biraz ticari olduğu için yalanı dolanı bitmez bu kuşçuluğun.
Onları vardı. Doğru, doğru söylüyorsun abi.
Anladın mı? Bunlar yani hayalperest şeyler.
<laughs> Doğru söylüyorsun abi. Abi mesela şimdi seçtiğimiz biraz önce şöyle söylemiştin hani fişeği güzel olacak diye. Takla sayısı 5-10 dedin.
Normali
Onun
5-10'dur. Yani 5 takla vurduğu zaman oyun kuşunda normaldir. Ama şimdi sanal alemde bu Facebook üzerinde herkes kuşçu oldu. Adam hayatında kuş beslememiş. 2 senedir Facebook kullanıyor.
evet.
Bu işin ticaretini yapıyor. Anlattığı zaman biz 40 senedir kuş uçuruyoruz, o kuşu bulamadık.
Şöyle diyeyim abi. Gülüyorum geçiyorum diyor insan o zaman.
Tabii tabii. Biz onun anlattığı kuşu bulamadık. 40 senedir her gün bize her çeşit kuş gelip gidiyor o kapıya.
Doğru, doğru söylüyorsun abi.
Nelerini uçuruyoruz yani, iyisi zor.
Evet. Abi şimdi kümeslerimizi göstereceğiz. Arkadaşımız çekecek. Şu yukarıda da kümeslerimiz var.
Tabii tabii. Şimdi biz burada abi, kardeş, bir iki tane de kuşlara bakan seyisimiz var.
Evet.
4 kişi aynı anda burada kuş uçuruyoruz biz. Burada başka kuş besleyen yoktur. 15'e yakın kümes vardır bizim burada.
Evet.
Yani kuşçuluk öyle bir kümesten olacak iş değildir.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ekelerin ayrı duracak, dişin erkeğini ayıracaksın, teke düşmüş yavrun ayrı, dişin ayrı, uçum kümesi, hepsi farklı farklı kümeslerimiz vardır burada.
Evet. Evet, onları tek tek göstereceğiz zaten biraz sonra.
Tabii tabii, bura bir tam tesis gibidir yani. Kışın cama kendi yerimizden seyrederiz, sobamız yanar. Ya, yani bu işin yazı kış olmaz.
Evet.
Mevsimlik kuşçu da değiliz.
Doğru.
Yaz kış burada kuş uçar.
Yaz kış olacak diyorsun yani.
Tabii tabii. Yaz kış havada kuşumuz vardır.
Mevsime göre
Mevsimlik kuşçu değiliz biz.
yok, mevsime göre yer belirliyoruz diyecektim.
Tabii tabii.
Evet.
Kışın örneğin sobamız yanır. Cam mekanın içinden otururuz, yine o kuşu izleriz biz yani.
İçeride otururuz. Doğru söylüyorsun abi.
Abi şimdi kümeslerimizi ayrı ayrı dedik. Eşleştirmeyi de haliyle kümeslerimizde yapıyoruz.
Tabii tabii.
Eşleştirmeyi neye göre yapıyoruz abi?
Eşleştirmeyi kuşu biz havada görürüz. Taklasını, sesini, tertibatını ona göre. Havada görmediğimiz hiçbir kuşu birbirinden eş yapmayız biz.
Evet.
Tabii. Irkını oradan göreceğiz havada.
Havada seçip beğenip ona göre eşleştiriyoruz diyorsun.
Tabii. Tabii tabii. Tabii.
Metin abi mesela şimdi gezdiğimiz abilerimizden, sizin gibi üstadlarımızdan mesela şunu sormamızı istiyorlar. Kuşları her gün uçurmak mı gerekir yoksa arada dinlendirmek mi gerekir abi?
Oyun kuşu her gün uçar. Sadece oyun kuşu rüzgarlı havada uçmaz. Yani gerçek oyun kuşu rüzgarlı havayı sevmez. Diğer karlı havalarda falan kuş uçar, fark etmez yani.
Evet. Yani hani yoruluyor, hastalanıyor, işte dinlendirmek gerekiyor.
Ya kuş tüye girdiği zaman tabii tüy mevsiminde kuş uçmaz. Yani kuşu sahibini kuşundan soğutturur. Yani kuştan randıman alamazsın tüy ayında.
Evet.
Öbür aylarda devamlı uçar kuş, yaz kış.
Yani sporcu gibi devamlı.
Tabii tabii devamlı uçuracağım bunu. Yarış atı gibi.
Devamlı. Evet, evet. Doğrudur abi. Metin abi şimdi kuşçu abilerimizin diyelim, büyüklerimizin diyelim başından çok şey geçmiştir, macera geçmiştir. Unutamadığı anısı vardır. Sen de 40 yıllık kuşçusun abi. Unutamadığın, ya şöyle bir anım var diyeceğin anını dinleyelim abi. İzleyenlerimize aktaralım.
Ya şimdi şöyle bakarsan yani sonuçta 40 senedir kuş uçuruyoruz da biz avcıyla kuşçunun yalanı bitmediği için şimdi ne anlatsak <laughs> yalandan ibadet.
<laughs> Doğru. Doğrudur ama bu unutamadığın bir anım vardır abi ya.
Kuş sohbetleri bizde çok olur. Bir gün böyle topluluk burada oturuyoruz yine kuş sohbeti var. Çok sevdiğimiz bir abimiz var. Bir gün dedi Kayseri'ye gidiyorum dedi uçağla dedi. Kuşun biri dedi bir oynadı dedi. Öyle bir şey olmaz dedi. Uçağın yanından fışkırdı gidiyor dedi.
<laughs>
Dayanamadım dedi. Girdim şeye dedi kompüte. Pilota demiş abi rica minnet bir tur daha at da bir sefer daha yakalayalım. <laughs>
Güzel güzel bir anı olmuş abi ya.
Neyse bizi kırmaz diyor. Bir sefer daha yakaladık diyor uçağla diyor. İndim havaalanına, bindim taksiye diyor. Bastım gittim diyor. Evi gördüm uçaktan diyor. Sarı bir gece kondu diyor. Bahçeye girdim diyor. Bir açtım bahçeyi ne diyor. 60 tane aynı renk kuş diyor. Gök diyor. Uçan şu mu dedim diyor. İçinden seçtim kuşu diyor.
Güzel güzel bir anıymış yani.
Yani diyeceğim o ara başka bir tanesi devreye girdi. Yine böyle sohbet sohbet. Yine bir gün dedi kalabalık hepimiz oturuyoruz dedi. Kuş dedi bir attı dedi 500 metreden geliyor dedi hedefe dedi. O ara dedi çocuklar dedi parkın yanında dedi tekerleği bir yuvarlar dedi. Kamyon tekerleğinin içinden kuş dedi geçti taklayı vurdu oynadı dedi.
<laughs> Güzel güzel.
Yani bunun yalanı şey bitmez yani.
Dolanı bitmez diyorsun.
Dolanı bitmez yani. Ama güzel bir hobi yani.
Doğru doğru.
Öyle insanlar gelir bahçeye bizim savcı, emniyet müdürleri, nasıl söyleyeyim doktor, Büyük Ankara çapında, Türkiye çapında iş adamları.
Evet.
Bunlar buraya geldiği zaman normal bir sıradan bir inşaatta çalışan kuşçu bile geldiği zaman buraya oturduğumuz zaman aynı sofraya sohbet aynıdır. O iş adamı iş adamlığını unutur, öbürü inşaatta çalıştığı işçiliğini unutur.
Evet.
Sohbet kuştur yani sadece.
Doğru. Doğru. Herkes vasıfsız oluyor kuş.
Tabi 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 kuş sohbetleri olur.
Doğru. Doğru.
Yani kuşçuluk öyle bir meslek yani.
Şimdi kamuoyunda diyelim, çevremizde kuşçulara karşı bir ön yargı var. Yani bir olumsuz gözle görüyorlar. Onun hakkında ne söylemek istersin abi?
Eskiden onlar eskiden de aslında. Eskiden örneğin kuş besleyen insanlara bakış açısı insanlara farklı olurdu.
Evet.
Ama şimdi öyle değil. Şimdi ailelerin çoğu benim eşim kuş beslesin, bahçesinden ayrılmasın veya terasından ayrılmasın, kuşların başında otursun.
Bildiğim yerde olsun.
Tabii bundan iyi mutluluk mu var?
Doğru.
Kuş vesile oluyor, evinden bir yere gitmiyor eşi.
Evet.
Akşama kadar bahçede boş zamanlarında.
Evet.
Ama bu kuş olmasa ne yapacak bu vatandaş? Ya kahvede ya daha farklı şeylere yönlenecek yani.
Başka bir mecra arayacak. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Ama bu olduğu zaman evinin bahçesinden bir adım ileri gitme şansı yok. Olsa da gitmez zaten.
Evet.
Öyle bir hastalık yani bu güvercin.
<laughs> Sevda diyelim abi.
Sevda.
Hastalık demeyelim de.
Tabii tabii.
Evet. Abi sen şimdi biraz önce de demiştin hani canlı yayında kendim mezat yapıyorum sosyal medya hesaplarımdan.
Evet.
Şimdi kuş fiyatları nasıl oluyor? Hani özelliğine göre mi yoksa senin belirlediğin bir fiyat listen nasıl oluyor?
Şimdi bunun belli bir fiyat listesi olmaz bu kuşun. Şimdi kuş, her kuşun değeri ayrıdır. Bizim burada 50 milyona da kuş satıyoruz biz. 5 milyara da kuş satıyoruz yani. Şimdi her kuşun değeri kalite kalite olduğuna göre bu kuşlar kalitesine göre biz değer biçeriz kuşlara.
Evet. Evet. Ya alacak kişi de zaten onun değerini biliyor zaten.
Tabi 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 tabi. Örneğin kuşçunun biz değerine bakarız, kalitesine bakarız. İyi kuşçuya iyi kuşu, kuştan amatör olan kuşçuya sıradan bir kuşu buyur yaparız. Çünkü
Evet. Yeni başlayacağı için.
amatör kuşçuya iyi kuşu verirsek bunun değerini bilmez.
Evet.
Değerini bilmediği için o hayvan harabe olur yani. Perişan olur yani.
Evet. Altının değerini zarraf bilir diyelim.
Tabi aynen ama iyi kuşçuya da bunun çirkinini vermeyeceksin. İyisini vereceksin ki ne? Ben iyisini aldım desin.
Evet. İyisine baksın, iyisini beslesin.
Tabi iyisini meraklısın. Yani biz genç nesile de her zaman bunu öğretiriz.
Doğru.
Yani bunu meraklısı olan genç nesil de hep iyisini alsınlar.
İnşallah abi.
İyisini merak etsinler.
Abi şeyden o zaman şimdi izleyenlerimize de onu söyleyelim. Mezatın hangi gün hangi saat oluyor onu da söyleyelim.
Mezat bizim Perşembe Pazar günleri Face'imizden yapıyoruz şu an biz.
Facebook'umuzdan.
Tabi öbür ayda herhalde muhtemelen YouTube'da yayınımızı yapacağız. Her Perşembe Pazar günleri bizim canlı mezatımız var.
YouTube kanalına geçeceğiz. Evet.
Her akşam 9'da bütün Avrupa izliyor yani.
Perşembe ve pazar günü akşamları saat 9'da.
Evet aynen.
Çıta Metin Facebook ismiyle.
Çıta Metin Facebook'tan yazdığınız zaman direkt çıkarım yani. Kuş bizde bahanedir. Sohbetler olur güzel. Örneğin Avrupa'da bir arkadaşımız Almanya'dakine bağlanıp oradan sohbet edebiliyor.
Anladım. Evet.
Benim tabi benim kanalımda.
Birbirine görmüş oluyor. Evet.
Veya bir İstanbul'daki kuşçuyu oradan kuş hakkında yorumunu yapabiliyor yani.
Orada sohbet de dönüyor.
Tabii tabii.
Evet.
Durmadan sohbet var. Güzel bir atmosfer yaşanıyor yani.
Ya şöyle söyleyeyim abi, kardeş olarak muhabbet sohbet dönüyor diyelim.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ben açıklama kısmına Facebook adresini de YouTube adresini de yazacağım.
Evet.
Arkadaşlar oradan ulaşabilirler sana.
Evet.
Ricamızdır. Abimizin kanalına da abone olursanız seviniriz.
YouTube kanalım var benim. Yeni açtım. YouTube kanalıma abone olursanız Çıta Metin diye yazıldığı zaman oraya.
Açıklama kısmına ekleyeceğim zaten.
Evet.
Oradan ulaşabilirler.
Onu evet abone olursanız sevinirim yani.
Seviniriz. İnşallah bizim de önerimizdir abimizin. Takip edelim.
Evet.
Sayfasını aktifleştirelim inşallah.
İnşallah. İnşallah kardeşim. Abi bizdeki kuşlar kalbur üstü kuşlar da var. Çünkü bunun ticaretini yaptığın zaman eline her model her tarzda kuş geçme şansı var.
Evet. Doğru, doğru söylüyorsun.
Ankara'da bütün isimli kuşların kuşlarının hepsi de vardır burada.
Soylarından, ırklarından var diyorsun.
Hepsinden vardır. Ama biz beslemediğimiz için bizim belli bir kuşumuz var. Haricini biz hep sahiplendiririz yani eşe dosta.
Anladım. Anladım abi. Güzel. Metin abi şimdi önümüzde kupamız var.
Evet.
Sen de Türkiye derecesine girdin abi.
Evet. Evet.
Bu kupayı nasıl kazandık? Nasıl kazanabiliyoruz? Onun hakkında bilgi alalım abi.
Kupa işi şöyle söyleyeyim. Çok güzel kuş olması lazım elinden. Kuşunu iyi bileceksin.
Evet.
Yani yarışmaya hazırladığın kuşu iyi bileceksin. Kuş zaten bir zirve günü vardır. O zirve gününde yakaladığın gün kupaya uçacak gündür. O günü beyninde yakalayacaksın. Yani sağdan soldan gelme kuşuna bu iş olmuyor. Kapında besleyip uçurduğun, devamlı uçurduğun kuşla yarışmada derece yapabilirsin.
Evet. Takip ettiğim kuşla.
Tabii. Onu gün gün saat saat takip edeceksin. Ona kilitleneceksin.
Evet.
En son zirveyi yakaladığın gün o gün yarışmaya uçurursun. O gün de Bismillah diyeceksin. Derece yaparsa olur.
Ya nasip diyeceksin, uçuracaksın diyorsun.
Tabii. Şimdi Ankara içinde Türkiye çapında çok kupalar var. Ama geçerli olan dünya çapında olan bir Aydın Ataman'ın kupası vardır.
Evet.
Geçerli olan budur. Buna
Buradan da selam söyleyelim abimize, üstadımıza.
tabii Aydın Ataman bir abimiz, dernek başkanı, aynı zamanda Türkiye Kuş Federasyon Başkanı.
Evet.
Bu yapar gerçek kupayı aslında.
Evet.
Bunun kupası zor bir kupadır yani. Çünkü çok aşırı bir katılım vardır Türkiye'nin, dünyanın her tarafından.
Dört bir taraftan katılım var.
Tabii tabii. Bu kupada derece yapmak, kuşun güzel olacak. Çok güzel kuş uçurman lazım.
Evet.
Ya şimdi kupa var. Adam Antalya'da kupa aldım diyor. Araştırıyorsun. Mahallede 7 kişi yan yana gelmiş. Kupa düzenlemişler.
Evet.
Kavga çıkmış. 3 tanesi ayrılmış gitmiş. Geriye kalmış 4 tane.
Zaten üçü dereceye girmiş oluyor.
Bir tanesininkini de atmaca almış. Geriye kalıyor 3 kişi. Biri bir sefer, biri 3 sefer, biri 5 sefer yapmış. Benim Antalya'da kupam var diyor vatandaş.
<laughs> Doğrudur abi.
Abi biraz önce demiştin 42 sefer yaptı demiştin.
42 sefer yaptı. 1500 kişi katılım vardı benim kupamda.
1500 kişi.
1500 kişinin içinde.
Yani 1500 kişi içinde dereceye girdin yani.
Tabi tabi tabi. Türkiye çapında.
Evet.
1500 yazılım vardı 2018'de. Bunun en kötü 500'e yakını kuş uçurdu.
Evet.
Bizim kuşumuz 42 sefer yaparak oldu yani. Kupada ya kuş çok sefer yapacak 40 tane, 50 tane, 10 metre, 20 metre arası ya da böyle 50 metre, 60 metre, 20-25 tane uzun yapacak. Yani uzun fişekli olacak.
Fişekleyecek.
Tabi. İki seçenek var kupada.
Evet.
Harici kupa alma şansın yoktur yani.
Kafadan elenirsin zaten o zaman.
Tabi tabi.
Doğru. Metin abi şimdi 2018'de kupayı kazandık demiştin. 2018'den kalan kupa kazanmış kuşlarımızdan soylarından var mı şimdi?
Tabi bu kuşların ataları, dedeleri, ebeleri, damızlıkları hepsi bizdedir. Yani bu tabi bu görünen kümesler harici bir de evin içinde bizim 40 senedir olan bir kümesimiz vardır.
Yavruları da var. Onları da göstereceğiz izleyenlerimize.
Tamam. Tam 40 senedir o kümeste kuş besleriz biz.
Evet.
O kuşların ataları oradadır yani. Ha bunlardan Almanya'ya çok gönderdik biz.
Doğrudur.
Almanya'da halen uçuyor yani.
Evet.
Sinan Şanlı diye bir kardeşimiz var. O da bizim bu kuşlarımızı besliyor Almanya'da.
Selam olsun abimize de.
Evet, Almanya'da buradan selamlar olsun.
Evet.
Güzel arkadaşlarımız var Almanya'da. Güzel dostlarımız var. Meraklı arkadaşlarımız var.
Hepsine selam olsun diyelim.
Hepsine selam olsun. Mümkün olduğu kadar da Avrupa'ya iyisini gönderme peşindeyiz yani kuşun.
Onun çabasındayız diyoruz.
Tabi tabi.
Doğrudur abi, doğrudur. Allah kolaylık versin diyelim abi.
Amin amin.
Abi sohbetimizi ufak ufak bitirmeye başlayacağız. İşte kümeslerimizi gezeceğiz şimdi. Kuşçuluğa başlamak isteyen genç kardeşlerimiz oluyor. Haliyle hevesleniyorlar. Bunlara şuna dikkat edin, şundan kaçının diyeceğin bir üstad olarak önerin ne olur abi?
Şimdi öncelikle kuşçuluğa başlanılmaz.
Evet.
Kuşçu da olur. Kuşçu olunmaz yani.
Kuşçu olmaz, kuşçu doyulur.
Tabi. Doğuştan kuşçu olacaksın yani.
Güzel ki ya.
İlkokula nasıl ilkokul 1'e başlıyorsan bu kuşa da o zamandan başlayacaksın. 20'den sonra ben bu kuşa başlayayım dersen senden kuşçu olmaz.
<laughs> Evet. Evet.
Sana kimse ne iyi kuş verir ne de sen iyi kuş anlarsın. Hep kendini kandırırsın. Hayal içinde yaşarsın kuşta.
Evet. Yani o zaman şöyle diyelim. Çocukluktan gelecek, içinden heves gelecek diyelim.
Tabi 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 tabi. Çocukluktan bu işin içinde olacaksın.
Evet.
Yeni nesile diyeceğim oyun kuşu besleyelim. Güzel kuşlara hizmet yapalım. Kendimizi kandırmayalım kuşta.
Kendimizi kandırmayalım.
Kendini kandıran da zaten kuşçu olmaz. Örneğin kuşu 3 takla atıyordur. O der ki ne 7 takla atıyor. 5 sefer yapıyordur. Benim kuşum anlatırken 15 sefer yapıyordur. Kendini kandırmayacaksın öncelikle.
Doğru. Doğru.
Kendini kandırdığın zaman bu işte kuşçu olmaz zaten.
İleriye gidemezsin.
Gidemezsin. Yerinde sayar dökersin.
Doğru doğru.
O zaman abi kümeslerimizi gezelim.
Tabii tabii.
Ekelerimize, yavrularımıza tek tek bakalım.
Aynen aynen aynen.
Gezelim abi.
Tamam kardeşim.
Metin abi bura mezat yaptığımız yer.
Bura bahçemizde çardağımızı biz çok güzel bir mezat salonu yaptık kendimize.
Evet.
Mezat günleri bu salmaların içine kuşlarımız gelir, çıkaracağımız kuşlar.
Evet.
Buraya perşembe, pazar günleri kuşlarımızı tezgaha çıkarırız.
Evet.
Eşimize, dostumuza sohbet amaçlı burada akşamları sunarız. Hoşuna giden biri İstanbul'dan fiyat verir, biri Ağrı'dan fiyat verir. İhtiyacı olan buradan kuşlarımızı sahiplenir. Biz de sabah Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz.
Evet. Dört bir tarafına gönderebiliriz diyelim.
Tabii. Aynı zamanda Avrupa'ya da öyle gönderiyoruz. Haftada bir gün Avrupa'ya bizim kuş gönderme ihtimalimiz vardır yani.
Evet. Evet. Şöyle arkadaşımız çeksin o zaman. Numaramız da belli. Ankara'da yerimiz de belli.
Tabii.
İsteyen gelip burada görüp de kuşunu alabilir.
Burada izleyip de alabilir. Bize güvenen insanların çoğu zaten telefondan gönderiyoruz biz Avrupa'ya.
Ya seni zaten bilen biliyor abi.
Tabii, tabii, tabii.
Yani Çıta Metin dedikten sonra
İyi kuşçuya bizim kötü kuş sunma şansımız yok yani.
doğru söylüyorsun abi.
Besleyici.
Devam edelim o zaman. Diğer kümeslerimize geçelim abi.
Tabii, tabii, tabii.
Metin abi baştaki kümesimizden başlayalım. Burada hangi kuşlarımız var?
Buradaki kuşlarımız hep aynı ırk kuşlar. Damızlıklarımız. Şunlar geçen sene yine yarışmaya uçan kuşlar. Bunlar tüyden çıksın. Uçuma hazır geldiği zaman uçum kümesine alacağımız kuşlar.
Evet. Uçmaya hazır kuşlar diyelim.
Tabii, tabii, tabii.
Şu ikinci sıraya geçelim abi. Buradaki kuşlarımızı anlat bize.
Bunlar da damızlık kuşlarımız. Bunların altından kuş çıkıyor. Bunlar şöyle söyleyeyim. Türkiye'de isimli ne kadar kuşçu varsa onlardan hepsinden birer çift, ikişer çift olan kuşlar. İyisinin iyisi olan kuşlar bunlar. Bunlar da sahiplendirdiğimiz kuşlar.
Evet. Bunlar mesela şimdi akşam mezatımız var dedin.
Tabii akşam mezatımız var.
Çıkacak kuşlardan mı?
Çıkan kuşlardan ama talep üzerine de çoğunluktan kuşlardan gönderiyoruz.
Anladım, anladım.
Yani Ankara'da kalbur üstü isimli kuşçuların kuşların hepsinden makbuldür.
İsteğe göre diyelim. Evet.
Biz besleme yapmıyoruz. Biz sattığımız için bunları isteyene veriyoruz.
İsteyene veriyoruz diyoruz.
Tabii.
Sahiplendiriyoruz diyelim.
Tabii sahiplendiriyoruz.
Şu sondaki kümesimize doğru geçelim abi.
Bunlar da aynı düzen kuşlar yani. Bunlar da bizim kendimizin iyi diye ayırdığımız güzel havada yavrularını besledim gördüğümüz kuşlar yani. Hepsi birbirinden güzel kuşlar.
Yani burası genel olarak uçum ve satım kümesimiz diyelim.
Tabii tabii.
Yani sahiplendirdiğimiz kümesler.
Ya, damızlık buradan içinden iyisini ayırıp sattığımız kuşlar.
Evet. Şöyle yukarı geçelim o zaman. Yukarıda büyük kümesimiz var abi.
Tabii buralarda tabii. Burada büyük bir kümes.
Evet.
Burada sağdan soldan gelen kuşları biz öncelikle bu kümese koruz. Bu kümeste bir haftaya yakın karantinada kalır.
Evet.
Burada güzel sağlığına bakarız. Ondan sonra buradan bir üst kademeye alırız onları uçum yerine.
Evet. Uçum yerine geçeriz.
Tabii. Uçum yerine de buyur çıkalım.
Oraya geçelim abi.
Bizim uçum yerimiz.
Burası uçum yeri.
Uçum yeri. Buranın alanı biraz geniş olduğu için burada uçum kümesleri vardır sıralı.
Evet.
Buraya gelir. Burada uçumunu yaparız. İçinden kalitesine göre, oylayana göre kümeslere ayırırız biz kuşları. Örneğin bak şu kümeste duran kuşlar var.
Bunlar teke düşmüş. Saati bir saat 2 saat uçup buraya gelip sefer yapan kuşlar.
Evet.
Onları içinden ayırırız. Bunların çoğu da burada tüyden çıkar.
Evet.
Tüyünü dizer. Uçumuna geldiği zaman burada kontrolünü yaparız. İyisini iyi müşteriye dediğimiz gibi.
Evet.
Kuşun kalitesine göre burada ayrımını yaparız biz kuşun.
Şöyle diyelim mesela almak isteyen arkadaşlarımız olur, abilerimiz olur.
Evet.
Buraya gelir, kendi istediğini seçer, istediğini uçurur, istediğine göre alımını yapabilir yani.
Tabi tabi. Tabi tabi. Tabi tabi tabi. Tabi. Aynen öyle. Biz içinde zaten burada kalitesine göre kuşu ayırıyoruz yani. Biz sabahtan akşama kadar bu yani.
İşimiz bu.
Bu.
Evet.
Başka yapacağımız bir şey yok.
Şöyle diyeyim, ek işimiz değil, öz işimiz diyelim.
Öz işimiz bu yani bizim.
Öz işimiz. Evet.
Yani yeni değil biz. Bu kuşçuluğu bir Facebook üzerinden yeni yapan insan değiliz yani.
Abi biraz önce de söylemiştin zaten, kupa kazanmış adamsın yani.
Evet. Tabi tabi.
40 yılını vermişsin.
Yani biraz sonra ben ön taraftan çekimini de yaptıracağım buranın.
Evet.
Bizim bu gecekondunun olduğu yer başka uç. Burası Çankaya'nın göbeği. Buraya şimdi bize 2-3 tane daire veriyorlar yerimize.
Evet.
Ama biz bunun merakından, bunun sevdasından burayı yıktırmıyoruz.
Evet.
Çankaya'nın göbeğinde böyle bahçe yoktur zaten kuş üzerine.
Abi şöyle gezdiğim zaman zaten hep site tarzı, bir blok bina tarzı yer yani.
Tabi. Tabi tabi. Tek yer buradır yani.
Evet.
Başka yer yoktur yani burada. Şöyle baktığın zaman etrafını görebilirsin yani.
Doğru. Evet, onları gösterecek arkadaşımız.
Evet.
Metin abi sohbetimizi bitiriyoruz artık. Arkadaşımız da Kırşehir'den gelmiş.
Şimdi tesadüf oldu. Arkadaşımız da Kırşehir'den geçen hafta mezatımızdan ayırdığı kuşlar vardı.
Evet.
Ankara'ya da hafta sonu geleceğini söyledi. Onun için bugün nasip size nasip oldu yani.
Evet.
Denk geldiniz yani.
Evet.
Kuşlarını da sahiplendirdik. Biraz sonra o insan da Kırşehir'e doğru yoluna çıkacak arabasıyla.
Evet. Yoluna gidecek diyelim. Kardeşim seni tanıyalım. Kırşehir'den gelmişsin.
Öncelikle ismim Emre. Hani röportaja denk geldim. Böyle ailemle birlikte, babamla birlikte besliyoruz yani. Birçok yerden kuş aldık. İşte Metin abimizi biraz geç oldu tanımak yani. Kuşlarımızı sahiplendik. Hafta sonu olmasına rağmen Allah razı olsun kuşlarımızı ayırdı.
Allah razı olsun.
Uçuracağız bakalım. Bugün yola çıkacağız akşam üzeri Allah izin verirse.
İnşallah. Şimdi şey dedin, sosyal medyadan mı takip edip gelmiştin?
Sosyal medyadan, Facebook üzerinden, YouTube'dan takip ediyoruz yani. Bakıyoruz, görüyoruz.
Allah razı olsun, ilgileniyor size.
Evet, ayırttırıyoruz. Yeri geliyor misafiri oluyoruz. Geliyoruz, oturup kalkıyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Evet.
Yani kalacak yeri falan ayarlıyorlar mesela.
Allah razı olsun.
Yemeğimizi yiyoruz, içiyoruz.
Böylelikle gençlerin önünü de açıyorsun abi, hani
Şimdi başka yani kötü şeylerden uzak tutar insanlar yani bahçesinde bunlarla merak yani güzel bir merak yani güzel bir hobi diyelim yani hayvan sevgisi güvercinde farklı bir şey yani.
ilgilenecek. Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kardeşim senin için de.
Güle güle de beslesin kardeşimiz.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle besle inşallah.
Kırşehir'de Ankara'dan Metin abime teşekkür ediyorum. Metin abimin adına da uçuracağım kuşlarımı.
İnşallah inşallah. Tüy kadar bereket olsun diyelim inşallah.
Tüy kadar bereket olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Metin abi bize zaman ayırdın.
Size
Gününü bizim için böldün. Var mı son söylemek istediğim şey?
Herkese selam olsun. İyi kuş besleyelim. Kuş seven arkadaşlarımıza diyeceğimiz odur yani.
Evet.
Kendimizi kandırmayalım kuşta.
Eyvallah abi. Bu imalı bir mesaj oldu.
Yok yok, doğrusu budur yani kuşçu camiasına.
Doğrusu budur. Eyvallah abi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.